Merhaba, ben Mesut Çevik. Akşam mesaisiyle karşınızdayım. Hem soru cevap yapacağım hem de Threadripper testleri yapıyorum. Bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Bu akşam iki tane video yayınlayacağız. Bir tanesi Threadripper'ın bin dokuz yüz elli X'in kutu açılışı olacak. Bir diğeri de bu işlemciyi özel soketine nasıl taktığımla ilgili bir video olacak. Elimde oldukça özel bir anakart var. Zenith Extreme X üç yüz doksan dokuz Asus'un yaptığı ve aynı zamanda bin dokuz yüz elli X'de A M D'nin Threadripper ailesinde şu an için duyurduğu en performanslı işlemci oluyor. on altı çekirdek, otuz iki izlekli bir işlemciden bahsediyoruz. Gerçek anlamda canavar, yani masa üstünde bilgisayar artık performans seviyeleri olarak profesyonel makinelere yakın olacak. Yarın saat dörtte bitiyor N D A ama işlemci bana bugün geldi ve ben bugün Bloomberg H T'de bildiğiniz gibi bir canlı yayına katıldığım için Habertürk'ün stüdyolarına gitmek zorunda kaldım ve beş altı gibi ofise geldim. O saatten beri de çalışıyorum. Videolardan ikisi de bitti aslında. Sunucuya gönderimlerini yapıyorum şu anda. Akşam böyle bir buçuk iki saat sonra her iki videoda yayında olacak. Bir tanesinde dediğim gibi kutu açılışını yapacağım. Kutunun içinde neler var? Bu işlemcinin kutusu niye özel olarak tasarlanmış? Neler sunuluyor içinde? Bunu göstereceğim sizlere. Bir diğerinde de sokete montajlarken bu işlemci özel şeyler yapmanız gerekiyor. Neler yapmanız lazım onu göstereceğim. Valla fiyatı Amerika'da bin dolar olarak söylendi. Bakalım Türkiye'de kaç lira olacak ama işlemcilerde ve bilgisayar bileşenlerinin aslında öyle çok yüksek vergiler yok. Yani dikkat edin, işlemci fiyatları Amazon'da neredeyse aynıdır. Yurt dışından ben işlemci getirttim, işlemci satın aldım diyen duymadım. Bu yüzden bana sorarsanız Benzer bir fiyatta olur. Aa, merhaba iyi yayınlar. Keşke evde yapsaydın yayını. Hava karardı, geç kalacaksın. Allah razı olsun. Yapacak bir şey yok. Bizim işin cilvesidir bu. Son dakika ürünler gelir bazen ve siz de test için ofiste kalırsınız. Yarınki Ryzen sistemde kullanacağım belleklerim de bunlar olacak. Asus anakart. Tabii ki R G B ışıklandırma desteği sayesinde Aurasync'in güzel böyle renkli bir sistem kuracağız. Sağ olsun Asus'taki arkadaşlardan bugün dedim ki ya on altı çekirdekli bir işlemci geldi. Siz anakartınızın üstüne bana o özelleştirilmiş bin seksen Ti'nizi de yollayın. Onu da yolladılar. bin seksen Ti Threadripper otuz iki gigabayt dört kanal bellek, su soğutmayla soğutacağız Threadripper'ı ve yarın Burak'la beraber yan yana oturacağız. Test sonuçlarını birlikte açıklayacağız. Bir tarafta Intel sistem olacak rekabetçi, bir tarafta X üç yüz doksan dokuz Ryzen sistem olacak. İkisinde de bin seksen Ti takılı olacak. Aynı testleri, aynı oyunları açacağız. Bakalım kaç kare oluyoruz, birlikte göreceğiz. Yarın şöyle bir olay var. Şimdi dörtte N D A kalkacak. Acaba akşama kadar bekleyip geç saatte beraber böyle canlı yayında mı açıklasak bunları? Yoksa sekiz dokuz gibi offline bir video yayınlayıp böyle işlenmiş, düzgünce usturuplu daha kısa hale getirilmiş video mu yayınlasak sizlere bilemedik. Yarın karar vereceğiz ona. Çünkü yarın iki tane toplantım var. Biri sabah, biri öğleden sonra. Bu iki toplantının ardından testlere devam edeceğim. E, ister istemez tabii ki e, zamanı iyi yönetmem lazım. Birazcık gecikebilir testler ama sizlere mutlaka ulaştıracağım arkadaşlar bunu. Şimdi canlı diyen arkadaşlarımız var, çok iyi anlıyorum ama canlıda şöyle bir sıkıntı var. Şimdi mesela işlemciyi test ediyorum değil mi? Tık bir oyun açtık oradan falan. Oyunun yüklenme süresini bekliyorsunuz. Bizim aradaki boş muhabbetimize katlanıyorsunuz. Hop yandaki sistem çöktü anlamsız bir şekilde, onu bekliyorsunuz falan. Bazen canlı yayınlarda tam beklentiyi karşılayamayabiliyoruz. Heyecanlı olacaksınız. E zaten dünyada gerçi bir sürü test çıkacak ama oradan da bakabilirsiniz sonuçlara. Belki de şey yapabiliriz. Gerçi canlı da olabilir yani. Ne de olsa test sonuçları çıkmış olacak. En kötü oradan bakarsınız, çok merak edersiniz. Bizde de farklı bir şey olur. Evet, canlı verimli olmaz diyenler de var. Hepsini yaparız ya. Böyle bir hem kayıt yaparız hem canlı yaparız olmadı. Belki de canlı yayını ertesi güne saklarız. Cuma günü bir canlı yayın yaparız size. Öyle değişik bir şey olur. O daha güzel olabilir. Çünkü Perşembe dediğim gibi günü yarın iki tane toplantım var. Yetişmeyebilir. Bir tane böyle bir kayıttan, banttan kayıt yaparız. Bir tanesinde de canlı yaparız. Zaten hazırlanmış videoyu daha fazla isteyenler var. Evet, işlenmiş video kazandı. Note sekiz alacağım, fiyatı ne olur diyorlar. Note sekiz daveti geldi. Bugün geldi.
Şanssızlık, ben o sırada Almanya'da olacağım. Benim yerime Erdi katılmış olacak. Sağ olsun kabul etti. Erdi gidecek Note sekiz lansmanına. New York'ta olacağız arkadaşlar. Bizim için yine heyecanlı. Ben de Almanya'da olacağım. Türkiye'de de bizim ekibe canlı yayın sistemini kurup gideceğim. Umarım onlar da canlı yayın yaparlar buradan. üç kanaldan sizlere gelişmeler aktarmaya çalışacağız ama New York'ta olup Note sekizi ilk eline alanlardan bir tanesi olmak isterdim tabii ki. İ F A'da da Ağustos ayının sonunda gideceğimiz İ F A'da da göstereceklermiş bir etkinlikte. Bakalım belki oradakine katılırız. Abi Mate dokuz fiyatına değer mi sence demiş bir arkadaşımız. Güzel bir telefon. Mate dokuzu ben hep beğenmişimdir. Eğer büyük ekranlı bir telefon istiyorsanız şu anda en iyilerden bir tanesi. Supron'dan yüz megabit per second düşünüyorum. Tavsiye eder misin abi demiş. Eğer varsa tabii ki böyle bir bağlantı yapabilirsin. Videolarda overclock performansı ve Intel işlemciler karşılaştırma yapacak mısınız? Şimdi şöyle bir şey var. İlk videoda hızlaştırma yetişir mi bilmiyorum. Yarın biraz koşturmacı olacak. Belki ikinci bir hızlaştırma videosu çekeriz. Hızlaştırma nasıl yapılıyor, ne oluyor falan diye. Belki de ben şöyle yaparım. Sistemi burada kurarız. Full çalışır hale getiririz. İlk başta bize yetecek kadar oyun testleri alırız. üç beş oyunda karşılaştırırız. Size ilk gün bir test videosu yayınlarız. Daha ayrıntılı testler, daha ayrıntılı hızlaştırma testleri için de sistemi Burak'a veririm. Bütün hafta sonu çalışsın, mesai yapsın. Biz de gençliğimizde mesai yapıyorduk. Şimdi bayrağı ona devrediyorum. O mesai yapsın, o çalışsın. Biz ofiste Teknotel kullanıyoruz arkadaşlar. Teknotel'in kurumsal hattı takılı bizde. yüz megabit'e yüz megabit var. Direkt olarak Teknotel'in ana ofisinden bize bir fiber kablo geliyor. Direkt geliyor. Yani arada öyle kutular mutular, arada operatörler falan yok. O yüzden biz ofiste bayağı şanslıyız. Bizim özel bir internet altyapımız var. Yani Teknotel, ondan sonra direkt omurga zaten. Omurgaya çıkıyoruz. Merhaba Mustafa, Mate dokuz mu OnePlus beş mi? Ben kendime alacak olsam OnePlus beş alırım tabii ki. Forumda konu başında çıkan Haber yedi reklamı nedir? Bilmiyorum hangi reklamdan bahsediyorsun ama reklamsa reklamdır yani, ne olabilir? Haber yedi reklamıysa Haber yedi reklamıdır. Intel işlemcilerle karşılaştırma yapacağız ama elimizde bir on çekirdekli bir de sekiz çekirdekli Intel işlemci var. Onlarla karşılaştıracağız. Yani Intel işlemcilerde şunu görmek istiyoruz açıkçası. Şimdi onların tek çekirdek başarımları daha iyi gibi görünüyor testlerde. Bir bakacağız testlerde göründüğü kadar var mı? Bir de oyun etkisi ne oluyor bunun? İkisine de bin seksen Ti takacağız. Şu anda tek başına ekran kartı olarak daha iyisi yok. En azından insanlar görecekler. Hani on altı çekirdekli bir Ryzen işlemci aldıklarında nasıl bir oyun performansı var? Eğer oyun için alıyorlarsa hangisini tercih etmeliler ama render ve benzeri profesyonel uygulamalar için alıyorlarsa hangisini tercih etmeliler? Mesut abi, elektronik ve haberleşme mühendisliğinde elektroniğe mi haberleşmeye mi yönelirdin demiş bir arkadaşımız. Haberleşmeye yönelirdim ben şu an için.
A M D yeni işlemcilerine karşılık i dokuzlar mı çıkacak? Evet. Telefon fiyatları artıyor ama asgari ücret hala aynı. Sizce dengesiz bir ekonomi yok mu? Ya şimdi lüks tüketimin fiyatları artıyor tabii. Ama hani gönül isterdi ki asgari ücret de artsın. Öyle bir şey olmuyor ülkede biliyorsunuz. Şu an için. Ha, asgari ücret artmadı mı? Arttı. Hem de bayağı bir arttı. Ama yeterli mi? Yetmez. Biraz daha gelmesi lazım. Şu mavi gözüken şeyi merak etmiş arkadaşımız. Bu Microsoft'un kablosuz bir faresi. Ufak, taşınabilir. Masamda duruyor. Mesut abi bir de ileride Vega altmış dört ile test yapın lütfen. Ya şöyle, Threadripper işlemciler biliyorsunuz yurt dışında çok özel kutularla birlikte verildiler. Yani bu işlemciyle beraber bin dokuz yüz de kullan-, kullanıcılara verildi. Şöyle yaklaştırayım, siz de yakından görün şu güzelliği. Gerçekten devasa bir işlemci. Bu işlemciler özel kutularında gitti editörlere, özel plakalarla falan. Türkiye'ye böyle bir şey gelmedi. Son dakika işte gümrükten geçtiği kadarıyla bu alete sahip olabildik. Ayrıntılı testler yapmak isterdim. Farklı farklı iki tane Threadripper'ın farklı performanslarını sizlere göstermek isterdim. Karşısına tam karşılığı gelen Intel işlemcileri koymak isterdim ama böyle bir şey mümkün olmadı ne yazık ki. Ryzen'lar ile tüm kartları denedim. Bitti bütün testler. Bugün aslında onu çekecektim. Bu akşam kalıp. Ama yani bunlar elime ulaşınca tabii doğal olarak size ilk olarak Threadripper videosunu çekip ulaştırmak istedim. Onu da çıkartacağım aradan. Yani söz bu cumartesi en geç o videoyu izliyor olacaksınız. O da çok uzadı, farkındayım. Abi Intel'in i serisi ilk çıktığında i dokuz ile çıkmamış mıydı? Vallahi i serisinde biliyorsun zaten i üç, i beş, i yedi vardı. i dokuz hatırlamıyorum. Metal kasalı telefonlar çok ısınıyor, normal mi? Yani çok ısınıyor derken bütün metal kasalılar çok ısınmıyor. Bu yüzden norm, yani çok fazla ısınıyorsa elini yakacak kadar telefon o kadar ısınması normal değil. Bixby ne zaman gelecek demiş bir arkadaşımız. Bilmiyorum arkadaşlar Bixby'nin ne zaman Türkçe olacağını. Erdi Bey ne zaman Mi altı incelemesi yapacak? Vallahi bugün özellikle yazdım ona. Dedim ki Çin'den gelince senin ilk yapman gereken iş Mi altı incelemesi yapmak. Çünkü açıkçası bu soru beni boğmaya başladı. Mi altı bende değil arkadaşlar, tekrar söyleyeyim. Erdi'de ve incelemeyi Erdi yapacak. Bence Erdi'ye sorsanız, mail atsanız, tweet atsanız biraz daha iyi olur böyle.
Mesut abi, Lenovo K sekiz Note incelemesi yapacak mısın? Ben de K sekiz Note yok, elime göndermediler. Gelseydi tabii ki yapardım. Zaten bundan sonra U on bir incelemesi gibi yapacağım testleri. İncelemenin ötesinde kendi deneyimlerimi de aktardım. Uzun süreli kullanım senaryoları yayınlayacağım. Kullanacağım yani telefonu. Zaten incelemesini her yerden izliyorsunuz çıkana kadar. Biz en azından sizlere kişisel olarak o telefonu alır mıydık, almaz mıydık bunu söyleyelim videonun sonunda. Benim çok hoşuma gitti U on bir videosu. Birkaç kez baştan sona izledim. Akıcı olmuş. Yani insan kendini izleyemez genelde. Videonun gidişatı hoşuma gitti. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz, izlediniz mi ama U on bir videosu gibi çekmeyi düşünüyorum bundan sonra. Hem daha hızlı ulaşır sizlere. Tek tek metin yaz, süper detaylar çekmeye çalış vesaire tarzında değil de çık anlat yani ne biliyorsan. Ve bu şekilde devam edeceğim. Şimdi mesela sizlere en geç pazartesi S sekiz deneyimlerimi anlatacağım. Açıkçası ben S sekiz Plus'ı beğenmemiştim biliyorsunuz. Kullanımını zor bulmuştum ve kullanıcı deneyimi olarak eksik bulmuştum cihazı. Hani donanım olarak, tasarım olarak mükemmel diyordum ama ne diyordum? Kullanıcı deneyimi eksik kalmış. S sekiz bana sorarsanız olmuş. Yani tamam, yine ulaşırken arada böyle kaçırıyorsunuz vesaire ama S sekiz bence güzel bir telefon. Neden sevdim bu telefonu? Kullanırken hangi zorluklarla karşılaştım veya S sekiz Plus arasındaki farklar neler? Bunları anlattığım aynı U on bir gibi bir tane daha video çekeceğim sizlere. Ben dediğim gibi yani bir süre sonunda bu telefonu gerçekten çok sevdim. Şöyle bir açayım, parmak iziyle açamazsın, şifreni gir diyor. Şöyle de göstereyim sizlere, bakın şöyle de bir arka plan koydum. Güzel duruyor bayağı. İki tane çocuk yıldızlara bakıyorlar. U on bir kaç sene götürür sizce? Vah, telefona elli milyon tane bildirim geliyor tabii uzun süre kapalı kalınca. Kapatayım. Çıldırdı. Allah. Yalnız kapatamıyor muyuz bu telefonu ya şeyden? Mesela bu telefonda bir güvenlik önlemi olarak şeyi sevdim. Parmak izinizi okutmadan, yani kilidini açmadan kapatma tuşu çalışmıyor. Basılı tutuyorsunuz, kapanmıyor. Aslında güvenlik için neden cebinizde düşürdüğünüz bir yerde unuttuğunuz telefonu ulaşmak istiyorsunuz. Telefonu ele geçiren adam kapatamıyor kilidini açmadan. Tabii uzun süre basınca reset atıyor mu onu da deneyeceğim. İyi düşünülmüş geldi. Mesut abi, Ryzen işlemcili laptoplar ne zaman çıkar? Lenovo gelecek. Yakın zamanda ThinkPad serisiyle karşımızda olacak. Mesut abi, Kingston'ın Iron Key güvenlikli U S B stickleri hakkında ne düşünceleri nelerdir? Ya şimdi şöyle, U S B sticklerde, flash disklerinizde, taşınabilir disklerinizde mutlaka ve mutlaka arkadaşlar şifreleme kullanın. Benim başıma geldi, aile fotoğraflarımın bulunduğu bir diski keko gibi, yani resmen kekoluk yurt dışına götürdüm.
Hem aile fotoğraflarım var içinde hem de aynı zamanda data taşıyorum. Yani böyle bir şey yapmayacaksınız. Gittim otelde unuttum. Şifrelenmemişti. Aklım orada hala. Acaba fotoğraflara bakan oldu mu? Ne oldu falan filan tarzında. Yani şifrelemeden taşınabilir disklerinize, yanınıza taşıdığınız şeylere özel verilerinizi koymayın. Mutlaka şifreleyin. Dizüstü bilgisayarınızda da şifrelenmiş olsun. Yanınıza taşıdığınız disklerde de. Bu yüzden şifrelenmiş diskler avantajlıdır. Kullanın derim ben. Batarya açısından sence S sekiz mi U on bir mi? Ya ben S sekizin anlatacağım zaten ama S sekizin batarya süresini beğenmedim ya. Bana çok hızlı tükeniyor gibi geldi. Şimdi Mesut Bey, işlemcilerin ve ekran kartlarının darboğazları ile ilgili video hazırlıyordunuz. Ne oldu diyen bir arkadaşımız var. Cumartesiye kadar yayınlayacağım. Orada size göstereceğim olayı. Orada size darboğaz olayını da anlatacağım. Nasıl tahmin edebileceğinizi, nasıl görebileceğinizi. Mesela hangi tip oyunlarda işlemci arttıkça frame artıyor. Hangi tip oyunlarda ne kadar arttırırsanız arttırın işlemci ekran kartı sınır yaratıyor. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Threadripper olayını geçmedim. Threadripper şöyle, bu akşam bu işlemcinin kutusunun açılış videosu gelecek. Aynı zamanda da bu anakartı bunu nasıl montajladım onun videosu gelecek. Threadripper işlemciler özel bir şekilde montajlanıyorlar. Anakartı bir arkadaşımız sormuş. Öyle yapacağım. Parmak izleriyle belli dosyalar açılabilen ortamlara ortalama fiyatlı flash bellekler mevcut demiş. Evet, parmak izli flash bellekler de alabilirsiniz. U on bir kaç sene götürür? O sana bağlı. beş sene de kullanırsın. iki sene sonra sıkılabilirsin de altı ay sonra bir üst modele de geçmek isteyebilirsin. Yani o tamamen senin telefonu nasıl bulduğuyla alakalı. K sekiz Note'u kullanmadım ben. Benim elime öyle bir telefon geçmedi arkadaşlar. Yani bir şey söylemem çok zor. Ofis ortamının videosunu yapmayacağız. Şu an için böyle bir planımız yok. Selamlar abi, nasılsın? Uzun zamandır yoktu. Atilla Altun benim moderatör arkadaşım. Yani resmi moderatörüm her kanalda. Uzun zamandır yoktu. Şimdi gelmiş. Selam. Peki Mesut abi, şu an harici bir hard diske sahibim. Verilerime nasıl şifreleme yapabilirim? Bununla ilgili bazı uygulamalar var. SanDisk mesela kendi uygulamasını içine koyuyor ve W D kendi uygulamasını koyuyor. Sen de yapabilirsin. Bu tip uygulamalara ulaşabilirsin ama hangi uygulamayı kullanıyorsun dersen bana, ben bir uygulama kullanmıyorum. Ben genelde bu disklerin içinden gelen uygulamaları direkt kullanıyorum. Mesela Samsung'un da kendi uygulaması var yine. bin elli Ti mi alayım yoksa ikinci el G T X dokuz yüz yetmiş mi? Vallahi güzel soru sormuşsun. dokuz yüz yetmiş mi bin elli Ti mi? Bir testlere bakıp tekrar bir karar vermem lazım. dokuz yüz yetmiş ile bin elli Ti'yi oturtup, oturup da böyle yan yana karşılaştırmadım. Misafir yorumları neden yayınlanmıyor? Nerede yayınlanmıyor bilmiyorum. Abi yirmi bire dokuz monitörler hakkında ne düşünüyorsun? Ben evde yirmi bire dokuz bir monitör kullanıyorum Asus'un R O G Swift P G otuz dört M Q muydu öyle bir modeli. Valla ben bundan sonraki monitöre de geçecek olsam yine yirmi bire dokuz monitöre geçerim. Yani yirmi bire dokuz monitörde oyun oynadıktan sonra olayı anlıyorsun. Başka bir boyut bana sorarsanız.
Ha, sitemizde misafir yorumları arkadaşlar, yani gerekliyse yayınlanıyorlar. Onaydan geçiyor onlar. Eğer gerekli bulunmuyorsa da farklı bir açıya taşıyorsa konuyu yorumlara onay verilmiyor. Ama misafir yorumları yayınlanıyor. Mesut Bey, Phanteks P dört yüz mü Dark N on mu almalıyım? Vallahi şimdi ikisini de bilmiyorum. Gidip araştırıp bakmam lazım. Bu tip konularda soru soracak arkadaşlara tavsiyem mesut çevik nokta com'un soru cevap bölümünü kullanmanız. Her gün akşam girip bakmaya çalışıyorum ama akşam bakamazsam da bilin ki en geç iki gün içinde sorunuzu ayrıntılı bir şekilde, detaylı bir şekilde yanıtlarım arkadaşlar. Detaylı, o sistem toplayacağım, işte şu sistem bileşenleri nasıl olmuş, şu dizüstü mü, bu dizüstü mü gibi soruları, yani benim oturup düşünmem gereken, biraz özelliklerine bakmam gereken soruları oraya sorabilirsiniz. T R T bandrol vergisinin yüzde ona çıkmasına ne diyorsunuz abi? Ya çok enteresan bir ülke olduk. Bakın aslına bakarsanız birçok şeye zam geliyor. Mesela benim hayatımı en çok etkileyen zamlar Y T T'ye gelen zam, metroya gelen zam. Kimse bunu konuşmuyor, bu kadar abartmıyor. Telefona yüzde on zam geldi diyorlar. Aslında bakarsanız T R T bandrol vergisi yüzde yedi idi, yüzde üçe çıkartıldı. Mesela o kadar saçma sapan haberler dinledim ki adam diyor ki bin liralık telefona diyor işte yüzde üç zam geldi diyor. Üstüne diyor şu anda diyor sırf T R T bandrol vergisi yüzde on olduğu için diyor yüzde yüz lira zam farkı ödeyeceğiz diyor. Yani sanki normalde bin lira öderken bin yüz lira olacakmış gibi söylüyor. Halbuki biz vergiden dolayı bin liralık telefonu bin yetmişe alıyorduk. Şimdi bin yüz liraya alacağız. Yani yüzde yedi olduğunda da kimse bu kadar tepki göstermemişti. Şu yüzde on olayı sanki tekrar yüzde yedinin üstüne yüzde on gelmiş gibi algılandı. Hani bana sorarsanız bence cep telefonundan önce bizim konuşmamız gereken metroların yolun zamlanması oldu. Bugün evime toplu taşımayla gelip gidiyorum, günlük on liraya yakın para veriyorum ya. Yani bu üç yüz lira yol parası yapar ayda arkadaşlar. Oturup hesaplamak lazım bunları. Threadripper'da üç D render testi yapmam benim anladığım konulardan bir tanesi değil. Kamerası güzel telefon alacaksan ya S sekiz serisi bir telefon alacaksın. S sekiz, S sekiz Plus, U on bir alabilirsin. O tarafta kameraları gerçekten çok iyi. Vega elli altı G T X bin yetmişi geçer mi cidden? Vallahi denemek lazım. Şimdi bazı testler var. Testlerde geçiyor gözüküyor dedikodularda ama görmem lazım yani benim de test edip. Abi merhaba, Lenovo Vibe P bir Pro almak istiyorum. üç gigabayt RAM Android altı iki ya da kullanabilirsin. Yani üç gigabayt RAM öyle az değil. Şimdi Korhan'a söylüyorum. Arkadaşlar caps açık yazmayın. Yani bütün fontları büyük yazmayın. Diğer arkadaşların hakkını gasp ediyorsunuz. Bu tip soruları cevaplamıyorum. Bir daha tekrarlarsanız da geçici olarak banlıyorum sizleri. Affınıza sığınarak. Diğer arkadaşların hakkını gasp etmeyelim.
Sosyal medya vergileri alın, alınamayınca mevcutlara yöneliyorlar. Kanunlar gereği vergisi alınamayan çok kalem mevcut demiş bir arkadaşımız da. Şimdi sanayicilerin üstünde bir yük varmış T R T vergisi. O kaldırılınca açık oluşmuş, onu telafi etmek için bunlara gelmiş diye okudum ben bir yerde. Ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilmiyorum ama yani aslında totalde bir son altı aylık döneme baktığınızda yüzde üç zam gelmiş oldu cep telefonlarına. Fazla. Bence T R T için ödediğimiz para gerçekten çok anlamsız ve fazla. T R T'nin kanal sayısı da bana çok anlamsız ve fazla geliyor. İki tane kanal olsun. Bir tanesi T R T International olsun. Bir tanesi T R T olsun. T R T bir yeter. Birçok ne işe yaradığını bilmediğim kanalı mevcut. İzlemediğim kanalı. Ha, T R T Çocuk da bu arada bence çok önemli ve iyi bir kanal ve Türk üreticilere destek vermesi sayesinde bugün birçok Türk animasyon yapımcısı çok güzel kaliteli çizgi filmler yapıyorlar. Ve T R T Çocuğun, çocuğunuz olduğunda anlarsınız belli bir yere geldiğinde çizgi filmleri Disney veya yurt dışında yapılan çizgi filmlere göre çok daha masum, çok daha öğretici bir şeyler katıcı. Yani artık yurt dışındaki çizgi filmler vahşetten ve kavgadan başka bir şey vermiyor. Bu arada şimdi yayını kapatacağım, işime devam edeceğim. Şöyle bir kısaca sohbet edelim diye bu yayını açtım. Bir tane olay var, organik hoşaf olayı var. Çok tartışılan bir konu oldu biliyorsunuz. T R T'de bir girişimcilik yarışması yapıldı. Ve neymiş efendim, Alzheimer çipiyle hoşafı yarıştırmışlar da hoşaf kazanmış, yukarı çıkmış. Hoşaf birinci olmuş, nasıl olabilirmiş falan filan. Böyle millet bir ayağa kalktı, herkes bilim adamı kesildi falan filan. Şimdi zaten yarışmayı kazanan şey hız ayarlı bir hız kesici olmuş, banket olmuş kazanan, kasis olmuş. Ama bana sorarsanız mesela ben bir ay önce bir arkadaşımın attığı tweet'i görmüştüm ve ondan sonra neden yok demiştim. Tweet aynen şöyleydi arkadaşlar. Yusuf Aslan Yürek bu arada kendisi iyi bir görüntü yönetmenidir. Türk sinemasında şu anda emek veren. Kendisi yazmıştı bakın Facebook sayfasında şöyle diyordu. Lokantalara gidiyoruz. Coca-Cola var ve değişik işte Ice Tea gibi ekstra kimyasal içecekler sunuluyor menüde karşımıza. Bir tek ayran içebiliyoruz ama bizim milli olarak hoşaflarımız var. Niye hiç kimse bunları bize sunmuyor? Yani bir lokantaya gittiğimde ben niye kebabın yanında bir üzüm hoşafı içemiyorum demişti. Sonra düşündüm ben, bakın bu bir aylık öncesinin konusu. Sonra düşündüm, milli içeceğimiz gerçekten bir girişimci olsam ben, şu anda bir lokantam olsa gerçekten de menüye ben hoşaf eklerdim, hoşaf. Yani insanlara milli içeceğimizi sunardım. Coca-Cola var, Ice Tea var, ayran var, bir de hoşaf sunardım. Anlatabiliyor muyum? Ve ben bir lokantaya gittiğimde orada görsem böyle bir güzellik var, onu seçerim içecek olarak. Şimdi bu bir girişimci seçme yarışması olduğu için girişimcilik bakın ticarete dönebilecek, satışa dönebilecek üründen bahsediyoruz. Yani yatırımları verip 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 sonrası belirsiz olan bir üründen bahsetmiyoruz bu tarafta.
Bu yüzden hoşafı seçmeleri bana mantıksız gelmedi. Yani onun dereceye girmesi, yükselmesi mantıksız gelmedi. Şişelenebilir, uzun süre saklanabilir. Bir içecekten bahsediyoruz. Mesela şalgam da var. Şalgam da birçok menüde yok. Bir arkadaşımız yazmış. Bu milli içecek. Millet birdenbire, milletin gazı böyle. O onu gazlıyor, onu gazlıyor. Hoşaf gelmiş işte neymiş uzaya çıkarken millet biz hoşaf diyormuş üstüne. Arkadaşım girişimcilik yarışması bu, bilim yarışması değil ki. Ha TÜBİTAK'tan destek de alabilir böyle bir proje. Nesini tuhaf karşıladın ki? Uzun süre saklanabilen doğal yollarla eğer organik bir hoşaf bulunduysa bence bu bir gelişmedir. Yani markete gittiğinizde orada şişelenmiş bir tane organik hoşaf olduğunu bilseniz içmek istemez misiniz? Bilmiyorum, ben severim. Şalgam içenler de var aynı şekilde. Bakın ayran haricinde içecek bir şey bulamıyorum demiş. Ben de bulamıyorum. Ben asitli bir şey içmiyorum yıllardır. İçmek istemiyorum. Gidiyorum lokantaya. İlla bana onu dayatıyorlar. Ben bu yüzden o yarışmada hoşafın birinci, yani birinci de olabilirdi. Dereceye girmesini inanın hiç garipsemedim. Bunu nereye çekerseniz çekin arkadaşlar. Ben garipsemedim. Garipseyen arkadaşları da bizim bu Amazon konusundaki gibi piriyi deve yapan arkadaşlar olarak görüyorum. Bakın buradan yine yanlış bir olay çıkmasın ama net söyleyeyim. Adam dolandırıldım, mağdur oldum falan diyen vardı o konuda. Adama mağduriyetin ne diyorsun? Mağduriyet yok yani, bir para kaybetmemiş, dolandırılmamış, bir şey olmamış. Adam bize dolandırıcısınız, vergi kaçırıyorsunuz falan diyordu. Aynı bu hoşaf konusuna döndü o da. Neyse, ben sizi çok uzatmayayım. Bakın asitli içmeyen de çok arkadaşımız vardı. Yani kolaya mecbur bırakan bir şu anda şeyimiz var. Gördüğünüz gibi lokanta ve başka kültürümüz var. Bence hoşaf da olmalı. Yani iyi bir tartışma çıktı oradan. Ama gördüğüm kadarıyla sosyal medya neyi nereden bakacağını bilmiyor. Yalan habere tama ediyor. Hoşafı birinci oldu falan zanneden varmış. O kadar ilgisiz millet. Yani Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Sosyal medyadan haber alan topluluklar bir yere gelemezler. Biz şu anda her şeyi sosyal medyadan öğrenen bir topluluk olduk. Anlatabiliyor muyum? Bence çok garip. Evet, bu konumuz değildi zaten ama düşüncelerimi de sizlerle paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben Ryzen videolarını atacağım şimdi. Görüşmek üzere.